قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. قال لبثنا يوما أو بعض يوم. Sadakallahul azim. Aziz ve muhterem kardeşlerim, sohbetimize başlarken Cenab-ı Hakk'a hamd eder. Onun sevgili kulu, sevgili Peygamberimiz, liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, affı, mağfireti cümlenizin üzerine olsun. Cumanız mübarek olsun. Kardeşlerim, ömür Allah'ın bir emanetidir. İnsanın en kıymetli varlığı ömürdür. İnsan dünyayı da ahireti de bu sürede kazanacak. Ve hesap günü ya imtihanı kazanıp cennete girecek veya imtihanı kaybedip Allah muhafaza cehenneme düçar olacaktır. Onun için Kur'an sürekli bizleri uyarmaktadır. Nefsinizi hesaba çekin, kendinize gelin, kendinize çeki düzen verin, düşünün, cehennem azabından kurtulmak için salih amel işleyin buyuruyor. Yani İslam'ı, Kur'an'ı yaşayın. Dünya bir imtihan yeridir. Buraya bir defa gelinir. Bu imtihan süresini biz ne uzatabiliriz ne de kısaltabiliriz. Sonunda bir ölüm ve bir hesap vardır. Müminun suresi yüz on beş numaralı ayette Rabbimiz "Efehasibtum ennema halaknakum abesa ve ennekum ileyna la turcaun." Sizi boş yere yarattığımızı ve Hakikaten bize tekrar döndürülmeyeceğinizi mi zannettiniz? Yani öyle zannetmeyin. Dönüşünüz banadır ve sizi ben boşuna yaratmadım. Hayat dönüşü olmayan bir yolculuktur. Zaman geçtikçe ölüm yaklaşıyor. Bu dünya hiç kimseye yar olmamıştır. Gelenler gitmiş, gidenler hiç geri gelmemiştir. Hayat gerçekten çok kısadır. Dünya hayatı, insana verilen ömür hakikaten çok kısadır. Ahiret penceresinden bakıldığında dünyada yaşanan ömür bir gün veya daha az gibi gelir. Zaman dürülüp, bükülüp bir günün içine sığmaktadır. Bakınız, Müminun Suresi yüz on iki, yüz on üç ve yüz on dört numaralı ayetlerde Rabbimiz aynen şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle kem lebistum fil ardi adede sinin. Allahu Teala kıyamet günü soracak inkarcılara, zalimlere, kafirlere soracak. Yeryüzünde kaç yıl kaldınız? Yeryüzünde kaç sene kaldınız? Kalu lebisna yevmen ev ba'da yevm. O inkarcılar şöyle cevap verecek. Ya Rabbi, bir gün ya da bir günden daha az kaldık. Yeryüzünde kaç sene kaldınız? Bir gün ya da bir günden daha az kaldık cevabını verirler. Fes'elil adin. İstersen sayanlara sor diye cevap verecekler. Kâle in lebistum illa kalila. Allah Teala şöyle buyuracak. Doğrusu siz çok az bir süre kaldınız. Çok az bir süre kaldınız. Keşke bunu vaktiyle bilseydiniz. Yani kardeşlerim, ahiretin zaman ölçülerine göre dünya hayatı çok kısadır. Çok kısa. İnsan dünyada bunu fark edemese bile öldüğünde kesinlikle bunu anlayacak. Dünya hayatının, bu geçici olan dünya hayatının ebedi, baki, kalıcı, sonsuz olan ahirete, ahiretin yanında ne kadar kısa olduğunu ölünce insan daha iyi anlayacaktır. Koca bir ömrün bir gün ya da bir günün bir kısmı kadar kaldıklarını söyleyecekler. Lebisna yevmen ev ba'de yevmin. Yani dünyada yaşadığı ömrün bir gün ya da bir günün bir kısmı kadar, bir akşam veya bir kuşluk vakti kadar kısa olduğunu fark edeceklerdir. Kardeşlerim, eğer insan dünyada bunu fark edecek olsaydı, bu dünya hayatının ebedi olan ahiretin, ahiretin yanında ne kadar değersiz, kıymetsiz olduğunu insan eğer bu dünyada fark etseydi, tek bir saatini bile gafletle geçmesine müsaade etmezdi. Ve kendini Allah'a, kulluğa adardı insan. Çünkü Allah varlıkların en şereflisi olan insanı bir oyun ve eğlence olsun diye yaratmamıştır. Allah insanı kendisine ibadet etsin, kendisine kulluk etsin, kendisini tanısın diye yaratmıştır. Yine kardeşlerim, Kur'an'da anlatılan Ashab-ı Kehf olayı var biliyorsunuz.